Birlikte bu oyunun adı neydi baba?
Şampiyon yarışı.
Şampiyon yarışa gireceğiz. Bu oyun adı PKX'de. Yeni oyuna giriyoruz.
Neyse bundan sonra çıkalım.
Tamam. Arkadaşlar bu da sonu olacak ama. Babacım lazer oyunu seç.
Ben işte.
Çünkü herkes ölsün diye.
Aa, aynı takımdayız inşallah kazanırız.
Sen hangi takımdasın?
Mavi.
Ben de. Babacım sadece ortayı kaplıyorum. Orta benim için yeterli. Ben bu oyunun sırrını öğrendim.
Neymiş sırrı?
Sadece ortayı yapmak. Eğer başka yere yapırsan herkes sayıyor yaptığın yeri.
Biz kazandık.
Evet, mavi takım kazandı. Ben de.
Burada da Asya direkt koşmaya başla. Yürü yürü şimdi koşsa.
Tek ikimiz mi kalmışız?
Bakayım arkamıza.
Evet, tek.
Sadece ikimiziz. Herkes eğlenmiş Asya.
Bacım. Bombalara değme.
Niye bombayı vurdun kız?
Ben bombaya değmedim.
Sen bombayı dedikten sonra patladı.
Sen bombaya değmişsin. Ben kazandım.
Ben de geliyorum. İlk defa böyle bir şey oldu değil mi Asya?
Ne?
Sadece ikimiz kaldık.
Evet. Sen de giymesen bacım acele et.
Kazandık ve bitti. Benim iki canım kaldı.
Benim 3 canım kaldı.
İnşallah kolay bir oyun olur da geçeriz ikimiz de.
Blok oyunu oldu.
Lazer oyunu.
Bu.
Senin üç canın olduğu için şanslısın.
Evet.
Ben çok dikkat etmeliyim.
Evet, çok ama çok dikkatli ol baba. Döner lazer. Benim bir tane canım gitti.
Dayan baba. Bir tane canım kaldı. Senin?
Benim iki canım var.
Geçtim.
Kazandık, tebrikler.
Kimse bizi izlemiyormuş.
İkimiz de şampiyon olduk. Asya, tebrikler.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalımıza beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Asya Süper yazın. Kapatıyorum.